Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir önceki videoda demiştim, araba videomda Kamikaze'nin nasıl çalıştığını göstereceğim demiştim. Ama video çok uzun oldu diye onu çekememiştim ve bugün onu çekeceğim arkadaşlar. Onu çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Şunu şey için yapmıştım. Hani vardı ya. Şimdi onu değiştirdim. Ama bir dakika. Onu bir daha altına ben takayım ya. Dur bir dakika. Nasıl yaptık? Şöyle mi? Video yine normal çok uzun yapmayacağım da bu niye düşüp duruyor? Dengede durması için şey yaptım. Ve şimdi kamikazemizi çalıştırmaya başlayalım. İlk önce altlarını açıyoruz bildiğiniz gibi kamikazemizin. Sonra başlıyorum arkadaşlar. Çalışımına. Evet. Elinizle yapıyorsunuz tabii. Bunu yapacaktım size. Evet. Normal ilk olarak yavaş. Böyle bir şeydi normalde. Şimdi videolar çekerim ama bugün sadece bu videoyu çekeceğim. Çünkü bugün işimiz olacak. O yüzden çekemeyeceğim o kadar bugün video. Yani mesela bir günde bazen iki videoda getirebiliyorum. Bir günde iki video getirdiğim için de ya boş verin şimdi onu. Kamikazemize de bakalım. Evet böyle şu an size doğru göstereyim de güzel oluyor mu görmüyorum. Bilmiyorum. Zaten kamikaze şu an ters dönerken gözükmüyor. Biliyorum. Çünkü kamera onu almıyor. Ama kamikazeyi alıyordur inşallah. Bu yüzden öyle kamikaze yaptık. Mesela bunun eskiden ben derdim ki şimdi acaba bunların oyuncakları var mı? Anneme dersem acaba bana alır mı dedim. Sonra anneme demedim ama olmayacağı için böyle oyuncaklar olmaz çünkü. Kendim evde tasarladım yani böyle bir oyuncak. Nasıl tasarladığımı da anlamadım. Bir yaptım bir şeyler, ortaya bir kamikaze çıktı yani. Evet ters dönüyor. Vuhuhu. Ters dönüyor. Ters dönüyor. Vuhuhu. Evet böyle. Arkadaşlar dedim oyun portal. Onlar böyle Drive Club biliyor musunuz? Drive Club diye yazılan bir yarış oyununu oynuyorlar. Onda bir tane takla bölüm. Yani takla atma cezalı, takla atma cezalı bir oyun. Yani oyun değil de kazanamayan 8 turluk, yani kazanamayan takla atıyor. Ve Selim abi biliyorsunuz Selim. O takla attı. Onu izleyenleriniz de olabilir. Drive Club takla atma cezalı bir bölüm. Drive Club işte öyle. Kamikazemizi de yavaştan durduralım. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Bir dakika olmuştur. Kamikazemizi şöyle yavaştan durduralım. Durduralım. Yemiyorum.
Evet. Evet. Dururuz. Bu arada yarın video gelebilir ama ne çekeceğimi bilmiyorum halen. O yüzden onu düşüneceğim. Kamikazemiz durdu. Durduğu an zaten şey yapıyorum arkadaşlar. Onları takıp kamikazemize şey yapıyorum. Koyuyorum. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Şu çok gözükmüyor bilmiyorum. Videom bu kadardı. Videomu beğenip ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bugünlük videom bu kadardı. Bir dakika arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.